Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Bugün Adopt Me'de ben size nasıl Adopt Me oynatılır onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynuyoruz. İlk defa yeni bir oyun çekiyorum arkadaşlar. Şu an gidiyorum. Pedim hastalandı galiba. Onu bir yere götüreceğiz. Bakalım. Bu taraftan gidiyoruz. Bir dakika. Hı. Onu kucaklayayım. Arkadaşlar bu arabalardan da almamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Şu an <clears throat> bir yere gidiyoruz ama <laughs> nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum. Oha. Bu Heron Bobby'nin evi olmasın? Seval. House. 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 Çalayım mı? Çaldım arabayı, çaldım valla. Al al al, burada kaldım. Dur bir dakika, reset çekeceğim. Reset. Evimde başladım. Evim böyle arkadaşlar. Buraya bir dakika, ben evime bir şey yapacağım. Bunlar ne? 6000 yuh. 6000 yapıp onu alabiliriz. Belki. Ama bunu aldım. Bunu şuraya mı koysak? Aa, buraya koydum. Çok güzel bir şey. He, öyle güzel bir şey ki arkadaşlar anlatamam. Şimdi ben bir yıkanayım. Yıkanamıyorum. Neden? Çünkü ilk pedimi yıkamam lazım. Ya Allah. Bir dakika. Şunu takayım. Kanatlardan ben bunu seçtim. Neyse. Benim pedim nerede ya? Pedimi nerede unutmuştum ben hiç bilmiyorum. Shop. Nerede abi? Pet neredeydi ya? Ya pet nerede? Arkadaşlar pet yok. Allah'ım, okey tamam. Allah'ım pet yok. Petimi kaçırdılar. Petimi kim kaçırdı benim? Geliyorum şimdi o kaçıranın ağzını yüzünü kırmaya. Söyleyeceğim. Kim kaçırdı? Zombi geliyor şimdi, vallahi üstünüze atlayacağım.
Aa, burası benim eski evim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı satmıştık. Burası benim eski evimdi. Ama hala satılık. Ben alabilirim şu an. Hatta benim şu an. Ya çok güzel bir evim vardı. Arkadaşlar. He buradaymış ya benim pedim. Tamam. Gel şimdi ne istiyor? Hastalanmış bu. Hastalanmış. Arkadaşlar bu oyunu ilk defa sizlerle oynuyorum. Benim yumurta pedim var. Başlangıçta herkese pet veriyorlar böyle benim gibi. Onu da söyleyeyim de akllarında soru işareti kalmasın. Ben de olsaydı uçardım. Ama yok işte. Yok arkadaşlar bende. Yani hiçbir şey yok. Sadece bu arkamdaki pırıltılar var, o kadar. Hastane buradaydı galiba. Nereye gönderdim ben? Bura nereye? Petlerin yeri mi? Nere bura? Allah'ım. Yuh. Kaç lira? Arkadaşlar buradan pet alabiliyorsunuz. 400'müş bu. 5 liraymış bunlar. Petime alabilirim aslında bunlardan. Yuh. Yuh. Bu ne? Bu ne? Oha. Bu nasıl pet be? Açalım şurayı. Aç. Aç kanka aç. Açmıyor. Neyse. Aa, yıkanmak istiyor. Tamam götürelim hemen. Burada yıkamasak mı? Burada yıkanmıyor mu? Yıkan. Yıkan. Hadi. Yıkan. Yıkanmamış tamam. Hadi açıl açıl. Hı. Gidiyoruz. Açıldı. Exit nerede? Aa, hep hospital. Hospital. Arkadaşlar bunu evime götüreceğim. Ben ev almak istiyorum. Evim yok hiç.
En küçücük bir ev. Ben buraya sallamalı bir şey yazacağım. Bu ne lan? Sev. <laughs> Çok değişik bir şey yazdım şu an. He, karakteri kaydettim, tamam, anladım şimdi. Abi ben şunlardan olsa çok güzel olacak. Yok işte. Bu ne? Oha. Ne oldu oğlum? Aga ne oldu? Şu an ok bir yeri işaret diyor da. Şurayı işaret ediyor. Diyorum. Evet. Ne olacak? Ne olacak? Allah. Bu ne oğlum? Bura kimin evi? Yanlış kişinin evine gittik. Kaç, hırsız var. Aa, 2 gün sonra veriyormuş bize bunu arkadaşlar. Bunun hani pet dünyasına gitmiştik. 2 gün sonra veriyor bunu. Bir dakika, ben şu karakterimi değiştireyim. Ay. Video açık değil mi? Her şeye basıyorum ben bugün de ya. Zombi yapacağım. Zombi zaten de. Kollarını falan zombi yapacağım. Yok mu? Yok. Böyle oldu, tamam. İskelet oldu. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.